Merhaba Hilal, e, Torino'daki çekimlerimize devam ediyoruz.
Merhaba.
E, sana bazı sorular sormadan önce seni biraz tanımak istiyoruz açıkçası. Türkiye'de e, ne okudun?
Ben Türkiye'de Anadolu Lisesi'nden mezun oldum. Okyanusa Sporcu bursuyla okudum. Ondan sonra da buraya geldim zaten.
Eğitim dilin Türkçe miydi, İngilizce miydi?
Ee, Eğitim dilim benim Türkçeydi.
Türkçeydi. E, buraya geldikten sonra eğitim dilin İngilizce. Zorlandın mı bu konuda?
Benim için hiç sıkıntılı değildi. Zaten e, kendim de bunun yanı sıra İngilizceye çalışmıştım. O yüzden çok bir sıkıntı çekmedim.
Yani Türkiye'den gelecek olan öğrenciler e, çok iyi bir İngilizceye sahip olmasalar bile güvenle buraya gelebilirler mi? Korkmadan buraya gelsinler mi?
Eee, kesinlikle gelebilirler çünkü eee, İtalyanların da öyle aman aman bir İngilizcesi yok. Burada İngilizcesi geliştirmeniz için o gerekli olanakları da sağlıyorlar zaten. Eee T O K'ya girdiğiniz zaman eğer paragraflardan yeteri kadar doğru yapmazsanız O F A dersleriniz oluyor. Burada İngilizce ders alıyorsunuz O F A adı altında. Eee, eğer belirli bir şekilde, düzenli bir şekilde giderseniz de O F A'dan üç kere girme sınav hakkınız bulunuyor. Eğer hiç gitmezseniz bir kere girebiliyorsunuz. O F A'ya geçtikten sonra üniversite eğitiminize devam edebiliyorsunuz. Ama eğer O F A'dan geçmezseniz okul kaydınız tabii ki donduruluyor.
Evet. Ee, burada sen şu an kaçıncı sınıfındasın?
Ben şu an ilk senemi bitirdim, ikinci seneme başlayacağım.
Ee, ne bölümü okuyordun hatırlatalım?
Ben uluslararası hukuk okuyorum.
Uluslararası hukuk. Ee, dersler nasıl geçiyor? Ee,
Ee, öncelikle dersler, bazı dersler diğerlerine göre daha zor. Ee, benim en sevdiğim derslerden biri The Constitution of Law'ydı. Ama tüm bölüm olarak hiç sevmediğimiz ders e, Roman Law oldu. Yeteri kadar Latince kelimeler bilmediğimiz için sıkıntı çektiğimiz de oldu.
evet.
Ama eğer çalışırsanız ve düzenli okula gelirseniz hiç kimsenin yapamayacağı şeyler değil.
Evet. Ee, peki okulun sosyal imkanlarından sence hani sosyal hayat, sosyal yaşam, e, örneğin işte e, sosyalleşme alanları, kampüsün, üniversitenin.
Hı hı. Ee, öncelikle bizim bölümümüz e, çok international öğrenci alan bir bölüm. İtalyanların yanı sıra aynı zamanda bir sürü Nijerya'dan, Fransa'dan, İspanya'dan, Brezilya'dan öğrencilerimiz de var. Onun yanı sıra sosyal hayat olarak e, öğrenci şehri olduğunu söyleyebilirim. Milano'dan daha ucuz olması sebebiyetiyle e, yapmış olduğunuz harcamalar da bütçenize uygun olacaktır. Okul için gelinirse arkadaş edinmeniz kolay olabilir. Özellikle uluslararası hukuk gibi bir bölüm okuyorsanız eğer. Benim Polito'da okuyan arkadaşlarım da var ama Unito üniversite olarak daha sosyal bir okul olduğunu söyleyebilirim.
Hı? Yurtta mı kalıyorsun, dairede mi kalıyorsun?
Ben Doveva adında bir şirkette kalıyorum. E, flatmate paylaşıyoruz beraber. Yurtta kalmıyorum ama biraz, e, önümüzdeki günlerde kendi evimize geçeceğiz arkadaşlarımla.
Peki şu an ne kadar ödüyorsun?
Ben şu an dört yüz otuz beş euro ödüyorum ama tabii ki daha ucuza ödeyenler de var. Ben odamı kimseyle paylaşmıyorum. Aynı zamanda banyoyu sadece bir kişiyle paylaşıyorum. Ee, ama odamın içerisindeki tüm mobilyalar oldukça yeni, temiz olduğu için de bazı durumlarda fiyatını hak eden bir durum.
Evet. Peki aylık ortalama giderin kirayı bir kenara koyarsak E, standart bir e, yaş- hayatın olduğunu düşünürsek öyle sürekli dışarıda yemeyen, ne bileyim böyle sürekli işte aktiviteler yapmayan bir öğrencinin ortalama burada gideri ne olur?
Hı hı. Hı hı. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ee, bizim burada BİM Şok gibi benzetebileceğimiz Lidl adlı bir marketimiz var. Lidl gibi marketlerden alışveriş yaparsanız haftalık ya da aylık olarak maksimum yüz euro tekabül ediyor market alışverişiniz.
Hı.
Eğer her gün dışarıdan yemezseniz de e, genel olarak iki yüz euroya tekabül edebilir.
Tekabül edebilir. Ne yiyorsunuz genelde?
Yani burada e, ben, ben daha çok pizza seviyorum ama poke at yemeklerimiz var, bowl şeklinde yediklerimiz.
Salata.
Onun dışında genellikle taco yiyenler de oluyor.
Evet.
Tamamıyla sizin tercihinize kalmış bir şey aslında.
Tercihine kalmış.
Burada kebapçılarımız da var. E, Ahmet abilerimiz burada bize kebap da yapıyor.
Evet. Çok güzel. Peki seni İtalya'ya e, iten şey neydi okumak için?
Ben aslında e, Amerika'ya da Kanada'ya bakıyordum sporcu bursu olan.
Motivasyonu.
Ben Türkiye'de buz hokeyi oynadığım için ama e, babam İtalya'yı daha çok beğendi. Çünkü Türkiye'ye olan yakınlığın yanı sıra aynı zamanda eğitimin daha ucuz olması ve aynı zamanda İtalya devletinin e, öğrencilere burs verme imkanı sayesinde İtalya'nın bize daha uygun olacağını söyledik.
Evet.
E, bu sayede İtalya'yı seçtik.
Burs aldın mı?
Evet, burs alıyorum.
Evet.
Hem e, yurt bursu alıyorum hem de normal burs alıyorum, ikisi birlikte.
Ne kadar şey yani euro bazında aldığın burs
Yıllık olarak altı bin dokuz yüz euroya tekabül ediyor.
tekabül ediyor. Ee, peki Hilal, e, Torino'yu seçmende özel bir sebep var mıydı?
Aslında ben e, gün, e, Güney İtalya'yı çok istemiyordum. Özellikle Kuzey İtalya'da istiyordum üniversitemin olması. E, Milano çok pahalı bir şehirdi. Aynı zamanda çok e, ev bulmanın zor olduğu bir şehirdi. Bu yüzden Torino'yu seçtik. Aynı zamanda Torino'nun şöyle bir özelliği daha var. Genel İtalya şehirlerine baktığınız zaman Milano'ya yakın olması sebebiyetiyle e, havalimanına gidiş olsun ya da başka ülkelere çıkış olsun uçak biletlerini daha ucuza bulabilirsiniz. Bu sayede bir birçok Türk öğrencinin gezdiğini de görüyoruz.
Evet. Bize bu binayı biraz anlatır mısın? Şu an bulunduğumuz kampüsü biraz anlatır mısın?
Ee, Kampüs Luigi, e, bu kampüs bizim e, kampüsümüz. En modern kampüsün bu olduğunu söyleyebilirim size. Üç katlı, aynı zamanda diğer tarafa baktığınız zaman da e, kütüphanemiz de bulunmakta. E, onun dışında Mensa yemekhanemiz de bulunuyor. Mensa'dan Edisu burs alan öğrenciyseniz günlük iki buçuk euroya öğlen yemeğinizi de tamamlayabilirsiniz aynı zamanda. Üst katlarda e, dersliklerimiz var. Burada derslerimizi işliyoruz. E, her katta lavabolar var. Onun dışında e, ne söyleyebilirim? Ee, burada boğalar var. Oradan su da içebiliyorsunuz ücretsiz bir şekilde.
Hı.
Bu şekilde.
Ortalama kaç saat ders çalışıyorsun ve sence ortalama ne, nasıl, ne kadar bir emek e, verdiğin zaman derslerini kolaylıkla geçebilirsin?
Öncelikle hukuk okuyan öğrenciler için yani hiçbir zaman yeterli olacağını düşünmüyorum <laughs> ders çalışmanın. Ama tabii ki öğretmenlerin e, size verdiği okuma assignment'larına göre de değişebiliyor. Ama ben size şöyle bir şeyden bahsedeyim. Ben ilk semester'da geldiğimde bizimkisi ondan on ikiye kadar ders aralıksız, on ikiden ikiye kadar ders aralıksız, iki saat ara, sonra tekrar dersimiz vardı. Bunun dışında akşamları çok yorgun olduğum için ders çalışma imkanımız olmuyordu. Ama eğer en azından da, e, öğretmenlerin size öğrettikleri şeyleri gözden geçirirseniz, daha sonra kendiniz de bir çabalarsanız haftada okul dışında bir dört beş saate yapabileceğinizi düşünüyorum.
Evet. Son olarak burada okumayı düşünen arkadaşlarına ne dersin?
Kesinlikle gelmenizi tavsiye ediyorum çünkü e, İtalya'daki çoğu üniversiteler mavi diplomayla mezun ediyor ve mavi diploma sayesinde Avrupa'nın çoğu yerlerindeki üniversitelere ya da işlere başvurabilirsiniz. Bunun yanı sıra e, İtalya gerçekten Türk öğrencileri için çok fazla olanak sunuyor. Torino gibi, Milano gibi şehirlerden de diğer Avrupa ülkelerine kolaylıkla gidebileceğiniz için gelecekteki hayalleriniz için büyük bir adım olabilir sizin için.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Pisa edu, Pisa, Pisa edu, Pisa edu, Pisa, Pisa edu, Pisa edu, Pisa, Pisa edu, Pisa edu, Pisa, Pisa edu.